Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Mango oynuyoruz. Evet. Block Mango. Ben senin ben senin eh, eh yapmadım mı? Oğlum aman aç. Aman aç. Aman aç. Aman ko. Aman koydum, ben seni ne yaptım? Ben seni ne yaptım oğlum? Seni ben dövmez miyim? Şaka bul. Şaka bul. Let the şaka bul. Şakma ol. Make you make this day. Şakma ol. Şaka ol. Şaka ol. At. O iş bende. Hayır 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 hayır. İşte bu. sekiz canla kurtuldum. Oğlum lan sekiz canla kurtuldum. Ananı, bir de on kişi var. Var ya, şaka mı böyle olması? Hayal diye görüyorum ha. Gelme gelme. Gelme. Şunu şöyle yapalım. Hayda. Ama ben sizi dövmeye gelmek istiyorum ha. Onun. Oha, narı düşürdüler. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir lobiye dönek. İki ölüm, iki şey. Hepsi iki. Hepsi hepsi ama sadece ay işte hepsi iki değil. Of, Dubai. Dubai çikolatası. Şunu Al düşecek. Arkadaşlar arıyorum. Güzel ha. Güzel. Küçük parça aldım ya. Evet. Devam edelim ve Allah işte dünya çapına girmem lazım. Ve neden yüz iki yıldızım? Neyse en azından A yüz dört olduk. A yüz dört harca harca biter. Ama ne bitmiyor mu arkadaşlar? A yüz dört harca harca biter. Arkadaşlar butonu yapacağım. Bakın arkadaşlar böyle yapabiliyorum. Böyle böyle ya. Sonra bunu sonra böyle. Bakın. Aa! İmdat! Ee, evet çok sakinim. Evet gördüğünüz gibi her zaman sakinim ben, biliyorsunuz. <clears throat> Sakin olduğumu da zaten hep görüyorsunuz. Lan ayrıca ben şu tarafı fırlattım. Nasıl ben buraya geldim? Babacı. Hele babacı. <laughs> Yine yapacağım? Lan bu sefer de buraya ışınlandım. Ben buraya geliyorum lan herhalde. Baksanıza tekrar yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Lan nasıl oluyor bu bir şey? <laughs> Böyle şeyin olması imkanı yok. Lan onu anlamadım ben. Bir sefer şuradakini atayım. Hmm. Hmm. Güzel bir yer.
Bir atayım. E, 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 e. Buradan delikten geçirir miyim acaba? Hmm. Hmm. Zihin okuma açık açıklamaları. Abi, havalar artık soğudu. Okullar açıldı. Dünya kötüleşti. Ah! Böyle yukarıdan vurmaya çalışacaklar. Ben onların taktiğini yapıyorum şu an. Ben şuradaki gel gideyim. Şöyle sonsuz defa mı kırsam? Arkadaşlar abone olun lütfen. Abone olun, o kadar uğraşıyorum. Neyse kırmaya devam. Ya ya kim bana abone olup şey yapıyor? O da benim aynı. Esselamun aleyküm. Ver şu zümrütü lan. Ver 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 ver. Lan bir tane mi sadaka mı veriyorsun oğlum? Şimdi. Acaba bu puşt var. Gel lan. Şöyle yapalım da. Hemen gideyim bari. Evet evet. Oğlum lan siz. Oha. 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 Vurma vurma vurma. Ama bir de elmas kılıç var.
Ühe. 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 Ama bunları ok fırlatarak öldürmemiz. Buna ok fırlat, bunları ok fırlatarak. O kırmayın, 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 kırmayın. Don't. Don't leave me. Gelme, gelme. He, yedik biz de. Seni okla öldüreceğiz. Tamam. Lan gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme, gelme. Böyle uzaktan yapmamız lazım. Uzaktan yaparsak hmm, hiçbir bok olmaz. Neyse en azından gittiler. Ulala. Neyse ben şu... Ha ben ölmek istiyorum ama ölemiyorum arkadaşlar. Ölemem. Yeter kişi. Neyse dedektör koyayım da. Şöyle bir görünmez geliyor mu gelmiyor mu diye. Ee, yine aynı yere koydum be. Çok haklı. Hi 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 hi. Her zaman aynı yeri tarıyorlar ama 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 o kadar da önemli mi? Önemli. Neyse artık gidelim lan. Artık sıkıldım. Sıkıldım. Sıkıldı. İsmi Curdine. Ulala burada mal sarıke. Gel lan sen buraya. Uy, uy, uy. Hep kafada. Ne hep hep. Aa, görünmez olduğunu biliyoruz lan. Elmayı sanki görmedik. Alsana. A alsana. Versene. Bizim okul. Alsana. Şaka mı bunun olması?
Aa. Aa. Gayet de normal oynuyorum bence. Anormal değil. Ola. Üf üf. Çok güzel. Yummy yummy. Artık bu kırmızıyı da buluyoruz. Aferin bize. Aferin. Aferin bize. Ve bu ul... An. Gel lan ben sen. An. Oğlum ya. Oha. Gel lan sen şöyle. Aga lan sen, sen mi? Oğlum ne kırıyorsun? Oğlum. Artık kıramaz. <laughs> Zaten de kırsa da şunu alırdım ama param yoktu. Lan nerede bu? Aha diye. Bu. He he he. Lan o benim. O loot benim oğlum. Sen kime aydar yapıyorsun? Oğlum ya yine nereye gitti ya, Allah'ını seveyim. Aa, hız iksiri alacağım lan ben. Oğlum ben de hız iksiri alalım lan. Ben de hız iksiri alırım. Heh. Ha, benimki daha iyi oğlum. Oğlum sen miydin? Gelme gelme gelme. Aa! Yes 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 yes. Yes. Oğlum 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 gel lan sen şöyle. Seni ben öldürürüm oğlum. Sen sen kime haydar yapıyorsun lan? Sen kime haydar yapıyorsun? Oğlum lan gel lan sen. Gelsene. Aman ha. Aman. Aman bende sanki bu yok. Bunların sanki hiçbiri yok bende. An. Öleceksin oğlum sen. Oğlum sen öleceksin lan. Sen öleceksin. Oğlum lan. Gelsene lan sıkıyorsa. Lan gel. Aa bende sanki hiç yok.
Ya gelme yapma. Ya bu lan. Canım bir. Aha. Amına kodumun. Hatırla lan. Yusuf geri dönüyor oğlum. Oğlum lan siz kimsiniz lan? Oğlum lan ben senin gibi en azından korkak mıyım? Dur lan ben o şeyi alayım. Çok rahat dur. Aa! Gel lan sen şuraya şöyle. Gel lan. Du du du. Du du du. Şöyle biraz daha yükselteyim canımı. Du du du. Du du du. Ama ama sen kimin ordusuna? Oh! Oğlum lan geri döndüm oğlum. Ay, bak yaktım yaktım onu yaktım. Lan nereye kaçtı? Oğlum var ya sana. Oğlum lan yeter oğlum yeter. Oğlum bak. Bunları düşünmemiştim hiç. <laughs> Aa, aklımda bir tane pusu var. Lan, o sen ne? He ben burada kalacağım ya. Biraz daha yükseğe gitmem lazım benim. Oh. Oğlum ben seni. Şey alın şey alın. Ah!
Yes! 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 Oğlum ben... Yeter oğlum yeter! yüz dakika oldu lan oyun. Oğlum oyun on dört dakika oldu lan, yeter oğlum yeter. Hiç o kadar da korkaklaşma ya. Bir aralar ben. At! Din din. Din. Din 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 din. Din din. Din din. Lan alana bak alana. Oğlum lan alan o kadar minik oldu ki artık. Oğlum lan. Aha sen benim en sevdiğim emanet olacaksın her zaman. Aç lan şurayı, aç lan şurayı. İşte buradasın. Oğlum lan sen burada mıydın? He? Oğlum sen burada mıydın ha? He? Oğlum gel lan sıkıyorsa. Hep iksir de olmaz. Oğlum bunun... Oğlum sen de... Oğlum bu da... Ay! Ya ne altın kesiyorsun orospu çocuğu piçi. Ya oğlum ya en sonunda oyundan çıkacağım. Çok canım sıkıldı. Amına kodumun yarrağı gelmiyor ki. Ya vallahi diyorum ben ciddi ciddi söylüyorum ben. Ben ciddi ciddi söylüyorum. O piç bir kere gelse. Amına. Amına. Lan ben onu içim. O lan onun oldu. Yes!
Sen kimsin lan? Uçuyor. Sen kim oluyorsun da? Sen kimin şeylerini yapacaksın lan? Trend almak istiyorum. Lan alamıyorum lan bunu. Artık bundan sonra sen beni küfür et, küfürledin. Piçi yavşı, piç yavşı. Onu şöyle yapıp da onu fırlamak. Bak onu canını azalttım ya. <laughs> Tamam piçe bak bir de üzerime şey yapıyor. Gel lan sen gel. Aa biz mal mıyız ya? Evet arkadaşlar kapı çaldı bir dakikalığına.
Hem sen sürekli video çekip durma ya.
Neyse arkadaşlar devam edelim.
Yeter ya sana.
Sonunda ya sonunda.
Gel görüşelim.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.
Geldim. Kim o? Daha yeni geldim. Evden geldim.